Arkadaş diyor bizim oralarda Kafkasya'da Rus bizim için düşmandır. Yani Ruslar tabi yaptıkları Sovyet döneminde şu anda da bellidir yani bunlar bunu düşman kabul etmeyen Müslüman değil tabi. Şimdi bu düşman sabit düşmanımız, ortak düşmanımız ama Müslümanlar da bir yere destek verirler. O da Gazze meselesinde. Biz bu düşmanı destekleyelim bu konuda yoksa desteklemeyelim. İhtilaf burada başlıyor değil mi? Bazıları diyorlar tamam Rusya destek vermişse tamam ee, biz bazıları diyor hayır destek de verse biz buradan savaş açacağız Rusya'dan. Savaşımız devam edecek. Bakın arkadaşlar çok var İslam aleminde böyle konular. İslam tarihine de bakmak lazım. Bir de Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem hayatına bakmamız lazım. Bakın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem on sene Medine'de, on üç sene Mekke'de, özellikle Medine'de çünkü devlet kurdu. Hiçbir zaman şu düşmanı birden karşına almadı. Hiçbir zaman. Ne yapıyordu? Bir düşmana yürürken o bir düşmanla anlaşma yapıyor. Bir düşmana yürürken o bir düşmanla yen sulh anlaşması yapıyor. Yen diyor ki bak ben savaşa gidiyorum. Savaşa giderken bu konularda sen durumunu bildir. Ki Ahzab Savaşı'nda Yahudilerden ne yaptı? Anlaşma yaptı. Siz Medine'nin sırtındasınız. Siz bizi kafirlere yol vermeyin. Karşılığında size bu kadar mahsul veririz senelik. Bakın. Hatta Medine'nin yarı mahsulünü size vereceğiz. Sahabeler dediler biz acımızdan ölürüz. Ama mesele hayat memet meselesidir. Bütün yarımada üzerlerine yürüyor. Bakın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir zaman şu düşmanı siyerinde bakın yirmi üç sene özellikle on sene İslam devleti kuruldu. Şu düşmanı birden karşına almadı. Bir anlaşma yapıyor, biri yapıyor. Biriyle diyor tamam bir ay sonra seninle savaşıyorum. Gidip o birisini hallediyor ondan sonra dönüyor. Ha küçük küçük seriyeler gönderiyordu. Onlar ayrı. Biz büyük savaştan bahsediyoruz. Ki bugün de bu soru büyük savaştan meselesi. Şimdi Rusya düşman. Amerika düşman. Kimse buna diyemez dosttur. Ha diğer şey alimler der, o şey alimleri, kralların alimleri filan. Amerika bizim dostumuz. Bizden Mekke imamı gibi işte Suud'la Amerika bu dünyayı kurtarır filan. Bunlar diğer. Biz bunlardan bahsetmiyoruz. Bugün de Müslümanlar İcma etmişler. Hem Rusya hem Amerika İslam toplumuna, Müslümanlara düşmandılar. Bizi yok etmeye çalışıyorlar, dinimizi siliyorlar, değiştiriyorlar, din paketini değiştiriyorlar. Her gün yeni bir alim sürüyorlar ortaya, İslam'ı light etmişler. Ondan sonra da yerlerimizi işgal ediyorlar, kesiyorlar, biçiyorlar, kargaşa sarıyorlar. Bizi öldüren Müslümanları üzerimize musallat ediyorlar İran gibi. Kimse buna ihtilaf etmez. İhtilaf eden geçsin imanında şüphe eder. Ama şimdi biz zayıfız, mustazafız. Biz mustazaf olsak bir zalim, bir zalime karşı çıkarı gereği bizim yanımızda dur diyen bizi savundu. Hayır, sen bizi savunma. Sen de zalimsin. Hayır. Bırak savunsun. Ne diyor? Dualarımızda, selef alimlerinizden, alimlerimizden öğrendiğimiz Allahümme etfe'a'z zalimine bil-zalimin ve ahrucna min beyni eydihim salimin. Ya Rabbi zalimleri zalimlere kırdır, bizi aradan selametten kurtar. Biz de deriz ki bugün Rusya Gazze'ye destek veriyorsa, bilmiyorum şu veriyor vermiyor onu da bilmiyorum ama veriyorsa anlamı gelir biz Rusya'ya ne sulh ilan ederiz, sen bizim dostumuzsun deriz, ne de Rusya sen verme diyeriz. Anlatabiliyor? O çıkarı gereği veriyor. Biz de bu vermeden faydalanırız. Anlatabildim mi? Ama biz programımız Rusya'dan nedir? Sabit kalır. Düşmanlığımız sabittir. Ama nedir? Maslahat gereği savaştaysak o savaşı azaltırız yani durturuz geçici olarak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de Yahudilerden geçici olarak durutuyordu. O bir düşmanı hallediyordu, gelirdi bunları yok ediyordu. Gidiyordu bu kafirlerden anlaşma yapıyor, o bir kabileyi vuruyordu. Sonra dönüyordu, o bir kabileyi bitiriyordu. Zaten Resulullah böyle yaptı. Tek tek bunları yok etti. Hudeybiye'de ne kadar taviz verdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ki ne olsun? Emniyette olalım. Ondan sonra ne olur? Kendimize çeki düzen verelim. Biz Müslümanlar mustazaf olduğumuz için şimdi biz nefes alma dönemindeyiz. Biraz üzerimizden zulüm kalksın toparlanalım. Yoksa biz toparlanamayız. Onun için Rusya eğer destek veriyorsa Gazze'ye biz bu konuda o desteği deriz. Tebrik ederiz. Bir mahsuru yoktur. Ama bu değil ki tamam düşmanlığımız seninle bitti. Ama o arada Bizim onuyla savaşımız var ise savaşı yan azaltırız, yan duruturuz. Bırak şimdi düşmanlık. Büyük düşman var ise küçük düşmanlara uğraşmayalım. Bunu hallederim, ondan sonra döneriz oraya. Bu genel kaidedir. Ben demiyorum al bunu paketi Kafkasya'da oturt. Yani Rusya'da yani ayrı yerde. Hayır. Bu genel fıkıhtır. Genel fıkıh, Müslümanlar mustazaf olandalar. Yani devletleri var. Devletleri zayıftır. Ki cephe bir arada açmak akıl kârı değil. Resulullah'ın sünnetinde de bu yoktur. Evet. Bilmem cevabı verebildim mi?
Bir, bir daha soru bunun içinden. Yani bir Müslüman e, şimdiki oradaki bölgede yaşayan daha çok düşmancılığı kime karşı yapmalı? Yani evla. Yani en önemli şimdi bizim için Gazze mi yoksa kendi oradaki işlerimiz mi?
Düşmanlık mı?
Yani evet, yani mesela bazen adamlar e, Gazze yok yani sen şimdi dediğiniz gibi iki cephe olduğunda adam e, zaten zayıfız. Bir de e, yani şimdi oradaki adamlar uğraşıyorlar o işlerle oradaki ama Gazze unutuluyor yani. İhtilaflar oluyor, konuşuyorlar filan. Gazze'ni unutuyorlar bu sefer. Gazze'ye destek olmuyor işte.
Şimdi kardeş ta Allah'ın Kafkasya'sında, Gazze ta bu tarafta. Senin destek olman, unutman Gazze'yi ne kazandırır? Sen sadece duadan Gazze'yi unutma. Sen eğer orada savaştaysan savaşın devam edecek. Anlatabildim mi? Sen kendi savaşında devam edersin. Gazze'yi işte biz savaştan olsa Gazze unutulur. Gazze'den olalım savaş unutulur. Bu olmaz yani. Doğru nedir? Şu anda ben Gazze'nin yakınında olsam Gazze'ye giderim. Şimdi ben Türkiye'deyim. Türkiye'de benim bir mücadelem var. Gazze meselesi de var. Ben Gazze'yi görmezden gelsem mücadeleyle meşgulüm, hatalıyım. Ben Gazze'yle meşgul oldum. Kendi mücadelemi bıraktım, hatalıyım. Anlatabildim mi? Ben kendi asas sorgu, Allah beni sorguya çeker, kendi müşkületimle Gazze'liler kendi Gazze'lerden sonra. Ama biz bir beden olduğumuz için bir yerimiz ağırsa bütün yerimiz o ağrıyla ortak olur. Gazze bizden bir parçadır. Tabi biz onlardan duracağız. Mallarımızla, canlarımızla en önemli maldan da duramıyoruz bugün de maalesef. Mal da yetmiyor. Ama en önemli nedir? Biz duamızla duracağız onlarla. Bir de ne yapabiliriz? Yani medyada onu gündem yapabiliriz. Anlatabilirim ama biz kendi projemizi de kendi ülkemizde engellemeriz. Anlatabildim mi? Ama işte dediğim gibi eğer o bizim düşmanımız oraya destek veriyorsa Bu zaman biz biraz hafifletiriz, şey ederiz. O oradakiler karar verir fıkhına göre ama doğrusu budur. Evet.
En son bir tane soru bunun içinden. Yani son olarak bir Türkiye'den bir bakış bu işlere, yani bizim için oradaki adamlar, Müslüman için hangisi daha düşman katı sizce? Sizce hangisi? Amerika mı yoksa Rusya kendini?
Düşman.
Evet, daha şiddetli, daha kötü Türkiye'den bir bakış, yani sizin bir bakışınız.
Yani hepsi ya düşmandır.
Daha büyük.
Düşmanın şeyi yoktur. Yani düşman her ikisi de düşmandır. Ama hangisi daha büyük düşmandır diyorsan tabi Amerika daha planlı çalışıyor. Daha büyük düşmandır. Daha zararlı dokunuyor. Rusya da ondan az değil. Ama Rusya'nın kolu kanatı kırıldı Sovyetlerden sonra. Mesela Rusya Irak'ı, Afganistan'ı, en sonda Suriye'yi, Yemen'i, kim Lübnan'ı kim perişan etti? Rusya mı Amerika mı? Amerika. Ama Rusya'da ben buradayım geldi ne yaptı? Bazı yerlerde destek veriyor. Suriye'de mesela müdahale etti. Libya'da müdahale etmek istedi. Ben de buradayım diye. Anlatabildim mi? Onun yani cürmü onlara göre azdır. Onun da eline elinde olsa yani işine gelse yani de imkanı olsa Amerika'dan daha fazla yapabilir. Ama şu anda onun gücü zayıflamıştır. O kadar ama en büyük düşman yani Amerika'nın gücüdür. Gücü de Yahudi lobisindedir.